Zaman hayır olsun saygılı seyrediciler. Hoş buluştuk. Efirde G R T kanalı Gagauziya Gün Günden programasının hem de onun götürücüsü ben Polina Barbova. Bugün bizde stüdyoda bulunur Dionis Tanasoglu adına Milli Gagauz Dramaturgiya Tiyatrosu'nun öndercisi Mihail Gagauz. Zaman hayır olsun size Mihail Georgiyeviç. Hem de isterim söylemeye çok sağ olasınız. Hani bakmadan havaya, bakmadan sıkı grafiğinize hep kadar bulduğunuz bir vakitte geldiniz, katılırsınız Gagauziya Gün Günden programasına.
Zaman hayır olsun, sağ olun. Siz de hani teklif ettiniz. Ben hiç bakmayarak yorgunluğuma aldım da geldim.
Çok sağ olun. Saygılı seyrediciler, bir kısa aralıktan sonra biz gene buluşacağız bu stüdyoda, kalın bizimle. Mihail Georgiyeviç, nice biliriz, gelen önümüzde cumartesi günü Kasım ayının yirmi ikisinde Çadırlunga Municipiyasında geçecek sekiz Üfkeli Karı spektaklinin premyerası. Söyleseniz, nice peydalandı bu spektakl? Nereden?
Sekiz Üfkeli Karı. Aslında e, onun adı Sekiz Üfkeli Karı değil ama Sekiz e, e, Sevilmiş Karı. Ama biz onu değiştirdik. Neden? Çünkü hepsi artık bilir, bütün seyrediciler de bilir. Hani bugün bugün değil de son zamanlarda artık dünyayı kim yönetir? Karılar yönetir. O yüzden de alıp da öyle yaptık biz rejisörle.
Neden ya da neyle bağlı spektaklinin adı?
Spektaklın adı şimdi Sekiz Üfkeli Karı. İçinde, bu, bu piyesanın içinde sekiz tane karı alıp da hepsi anladır ki onlar pek beğenirmişler kendi çorbacını. Çorbacıyı oynarım ben, Marcel. Bende çok önemli bir rol, pek büyük bir rol. O yüzden en önemli.
En önemli biz belirleyelim.
O yüzden teklif ederim. Bütün seyrediciler gelsin de baksın bu spektakli. Karılar anladırlar kendi kendilerini, kendi kendilerinden aynaya bakarak gibi götürürler kendilerini, nasıl götürürler kendileri son zamanlarda dışarıda, yaşamakta, ne ederler, ne yaparlar ama her zaman karılar doğru çıkıyorlar.
Yaşamakta.
Söylesiniz, ne soy baş davalar bugünkü günler Dionis Tanasoglu adına Milli Gagauz Dramaturgiya Tiyatrosunun yönünde nice tiyatronun başı?
Büyük bir bir değil ama çokluk davalarımız var. Neden? Çünkü en baştan götürmek kendi zanaatımızı, kendi tiyatromuzu ki bütün Gagavuzya, değil sadece Gagavuzya, Moldova'da bilsin. Hani Moldova'da var Gagavuz Milli Tiyatrosu Dionis Tanasoglu adına. Bizim davamız en baştan kendi zanaatımızı götürmek hem de dilden çalışmak. Yani bizim dil kayıp olmasın diyeni. O yüzden Gagavuz Milli Tiyatrosu daima çalışır Gagavuz dilinde, ondan sonrası Rus dilinde. Bu yüzden de isterim söyleme, hani oldu artık yirmi sekiz yıl önce Gagavuz Milli Tiyatrosu duruyor ayakta. Hiç bakmayarak ne problemlere ne hiçbir şeye, ama kendi işini çok güzel götürür.
Kendi sözünüzde Mihail Georgievich söylediniz, hani tiyatronun süreci baş davası bu ilerletme, zenginletme, koruma bizim ana dilimizi. Elbetki tiyatro taşır Dionis Tanasoglunun adını. Sanırım o bize prost etmeyecekti bunu. Yerli biz başka dillerde söleyeceğiz koyduk spektaklleri. Çünkü çok yaptı ki bizim ana dilimiz ilerlesin.
Elbette o doğru. Çünkü Deniz Aga kendisi Gagavuzdu, tam Gagavuzdu. Hepsi de bunu bilir. Onun davası zaten biz onu götüreriz. Eski direktörümüz Mihail Konstantinov bunun için çalıştı yirmi yedi yıl şansora geçti. Bu yüzden de isterim söylemem, hani Gagavuz dili en, ba- en baş bizim davamız. Çünkü Gagavuz dili kayıp olmasın diyeni bütün spektakller ne varsa bizde oynanır sadece Gagavuz dilinde.
Ne soy tiyatronun missiyası hem de ne soy siz onu görürsünüz zamandaş koşullarda?
Tiyatronu, tiyatromuzun missiyası çok büyüktür. Neden söyleyeceğim? Çünkü tiyatro o bir ayna gibi. Dışarıdan gelen bir adam, insanlar bizim tiyatromuza ya da başka tiyatrolara girerse onlar görerler kendi kendilerini, ayırdırlar ne isla, ne kötü. Ondan sonra insanlık bilirsiniz biraz zor insanlarla çalışma. Sanırım hani hepsi seyrediciler e, bize gelirken onlar e, kendi rolünü bilirler, kendi rolünü ayırttılar, e, hem de görürler kendilerini e, oynayan kişi, kişiye bakarken.
Zor insanla işlemeye, bu ne demek?
Zor insanla işleme, neden söyleyeceğim? Bakın şimdi hiç istemeyim kötüleme. Neden? Çünkü bizim tiyatromuz oldu şansora yirmi sekiz yıl. Bazı kişiler yok bizde. Profesyonel uğrunda diyelim teknik tarafından sadece iki kişi var. Teknik tarafından o Yuri Tatarlı, ses aparatörüm, ondan sonra şafk operatörü İvan Gergelici. Onlar artık yirmi sekiz yılın içinde artık profesyonel gibi olmuşlar. Ama biz isteriz ki bizde ştangetalar insinler, ondan sonra kocaman kocaman dekor yapılsın, kostümler dikilirler. Sağ olsun Lidiya İvanovna Tadiyeva onları çizer. Biz de onları diktireriz terzika. Ama başka da şeyler var. O bizim için biraz büyük bir problem ama sanırım hani en kısa zamanda onu çözeceğiz.
Mihail Georgievich, bugünkü günlere kaç kişi çalışıyor tiyatroda?
Bugün bizde çalışıyor yirmi sekiz kişi.
Ne kadar yıl tiyatroya, o kadar da kişi zanaatlanır tiyatro işinden.
Öyle, öyle.
Söylesiniz, ne soy kriteriyalara göre kurulur repertuar tiyatroda?
Repertuar şimdi kurulur, bizde Hudsovet var, İnce Zanaat Soveti var. Angılar e, rejisörler getirirler piyasaları, biz onları okuruz. E, Ondan sonra bakarız e, ne acaba ister e, söyleme avtor e, bununla. Ondan sonra bizim yaşamımıza göre onu koydururuz scenaya, ta e, bizim insanlar anlasın e, tiyatro. Çünkü tiyatro bilirsiniz e, yirmi sekiz yıl oldu ama artık e, bazı kişiler hiç bilmiyorlar hani Gagauziya'da tiyatro var. Çünkü hiç gelmiyorlar, hiç
Meraklanmırlar tiyatro işinden.
değil hani meraklanmıyorlar. Çünkü ben pek isle bilirim hani buradaki Gagauzya yaşayanları onlar pek isle giderler Kişinöv e, kasabasına ki orada izleme e, tiyatro. Ama onlar bilmiyorlar hani bizim tiyatromuz var burada. Oldu artık kaç yıl çalışıyoruz biz. Ama son zamanlarda, son beş yılda diyelim, bizim seyredicilerimiz artık başladı gelmeye. Onlar artık bütün premyeralarımızı beklerler hem de severek gelirler bize.
Sanırım bu yirmi sekiz yılın içinde bizim Gagauziyanın yaşayanları çoktan lazım da bilsinler. Hem de unutmasınlar, bizde var kendi milli tiyatromuz, var kendi aktörlarımız, hangileri çok güzel spektaklleri koyarlar.
Elbette.
Söylesiniz, ne kadar önemli tiyatro için koruma hem de ilerletme Gagauz dilini premyeralarda?
Pek güzel bir soruş. Neden? Çünkü Bakın, bän teatroya geldiynän o zaman hiç gagauz dili e, bilmedän geldim. Bilmeden derkän e, çok az bildim. Bän gagauz dilini üürendim teatroda. Ben ki benim soyadım Gagauz, ama benim e, ailemdä, evdä, e, e, Başköyündä biz Bulgarca lafettik hem Rusça lafettik. Gagauz dilini hiç kullanmadık biz. Ondan sora e, Komrat Devlet Üniversitesi'ne e, giderken aktörlük bölümüne, e, orada da başladım ben e, azar azar e, üürenmeye. Orada da bizim e, üüredicilär vardı, e, Sayın e, Jekova vardı, e, rahmetli Gümüşlü vardı, Dmitriy Vasiliç, Svetlana Draganova vardı. Hepsi bizi üüredärdi nasıl konuşmaa, nasıl lafetmää. Ondan sora artık tiyatroya gidince iyice başladım orada gagauz dilini e,
Üürenmää.
üürenmää. Ondan sora e, çoyu e, Gagauz Milli Tiyatrosunda gagauz dilindä lafedärdilär bölä aralarında. Bän dä derdim, ne, ne kadar gözäl, ne kadar şıralı bir dil. Dedim, neçin bän bilmeyeyim ki, soyadım Gagauz. Dedim, kesin bilmäm lääzım.
Siz bilersiniz ki ben sizinle kaç minut bu studiyada laf ederim de ben duyarım sizde pek zengin Gagauz dili. Halizdän hiç söylemeyeceğim, hani siz küçüklüğünüzden laf etmediniz ailenizde, kullanmadınız Gagauz dilini.
Hiç kullanmadım, hiç kullanmadım.
Bravo, çünkü sizde vardı niyet öğrenmek kendi ana dilini. Öyle mi?
Elbetki, çünkü Gagauz Milli Tiyatrosuna e, yeni gelen bir e, aktör ya da başka bir e, taraftan e, e, usta e, en azından lääzım bilsin.
May
Bari elli procent ama bilmesi lazım. Çünkü daha kolay çalışma. Ne demek isteriz biz scenadan, e, konuşma hem radyoda hem televizyonda, e, hepsi bilsin hem anlasın ne demek isteriz biz.
Mayalez, açan sen seversin bu işi. Bu tapik bellidir. Planlarsınız mı siz tezli vakıtlarda yeni premyeraları ya da büyük proyektleri, Mihail Georgievich?
Büyük proyektler bizi bekler çünkü e, hepsi artık bizim seyredicilerimiz e, bilir, hani ince zanaat e, e, ustası geldi bize, e, Natalya Paladi. E, kendisi Moskova'dan gelmiş bize. E, e, kendisi Gagauz dilini bilmiyor. Ama başladı öğrenmeye Gagauz dilini. E, bakın şimdi Sekiz Üfkeli Karı'nın e, aktörlüğün başıydı. Neden? Çünkü e, kızlar, sekiz e, tane kızlar scenada e, Gagauz dilinde laf ederken e, Natalya artık başladı e, anlatma, anlatma onları hem de e, anladı ne demek istediler onlar. Bakın dedi, siz burada doğru söylemediniz çünkü orada piyeste öyle yazılı. Lazım, doğrulardı çünkü lazım öyle olsun.
Doğrulardı.
Yoksa de, değişir bütün e, stsena.
Ne soy kısmetli söyleyeceğim Milli Teatronun artistleri, hani böyle yüksek uğurda, böyle profesyonel uğrunda geldi insan yabancı devletten de üreder, doğrudur, nice doğru koyma spektakli. Bu pek çok gider. Ne soy teatronun bölümleri sayılırlar prioritet gibi tezle yıllar için.
Bizim e, Gagauz milli e, yaşamamızı gösterme e, scenadan o pek önemli. Hem de e, bir, birkaç tane var bizde öyle spektakli. Hangilerini de, diyeceğiz, e, dil çoktan çıktı bizde büyük bir pre- premyera e, Uzialet, Son Düğüş. Nerede e, biz aktörler e, orada anlatırız e, nasıl Gagauzlar kabul etmişler Gagauzluğu, nasıl Hristiyan olmuşlar. Sanırım artık bizim küçük seyredicilerimiz, hatta büyük seyredicilerimiz lazım bilsin hem de anlasın, kabul etsin. Neden öyle olmuş?
Mihail Georgievich, siz nice teatronun öndercisi söylesiniz, ne soy siz tuturdursunuz profesyonelin yükselmesini hem de kolektivin ilerlemesini?
Ben sanırım son zamanlarda, son on yılın içinde Gagauz Milli Tiyatrosu ilerledi. Artık o kadar çok adım yaptı ileri. Neden? Hem Gagauz dilinde, hem aktörlük zanaatında, hem de başka işlerde artık insanlar tiyatronun içinde pek islää duyarlar kendilerini, daha rahat duyarlar kendilerini scenaya çıkarken, hiç korkmuyorlar scenaya çıkma. Şimdi söyleyeceğim, Sekiz Üfkeli Karı spektaklisinin içinde var iki kızcağız bizde on yedi yaşında. İkisi de ilk defa onlar çıkacaklar scenaya, bilmiyorum dayanacaklar ama bugün dayandılar. Çünkü bizim bugün probamız vardı scenada. Sanırım hani bu iki kız ilerleyecek, bizim tiyatromuz ileri, çünkü yeni kan artık döküler bizim tiyatroya.
Hem de genç bakışlar.
Genç bakışlar, ondan sonra kızlar pek iyi oynarlar. Sandım hani başaramayacağız bu işleri. Çünkü çok tekst var. Kızların ikisinde çok tekst, teksti var. Sanırım hani onlar çok başarılı oldular.
İşiniz pek islää gider, bilirsiniz ne için? Çünkü ben sayarım, hani hepsi çekilir önderciden. Nice önderici koyacak işi, iş öyle de gidecek. Nice önderici gelecek sabahleyin karşılayacak süreceğiz kolektifi, öyle de iş gidecek.
Sağ olun.
Bu sizde olur.
Söyleyeceğim, hani tiyatronun ilerlemesi var daha çok yıllara sanırım. Böyle başlanınca siz ne soy rejisörün rolü hem de çağrılmış uzmanları tiyatronun içinde?
O pek güzel bir soruş. Rejisör. Bakın, rejisör olmadan hiçbir şey olmuyor tiyatroda. Ama e, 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 var kişiler hani derler aktörsüz hiçbir şey olmayacak. Yok. En önemlisi en baştan rejisör lazım olmak. Sen varınca bir kişiyle oynarsın, varınca iki kişiyle oynarsın. Ama e, bu spektakli çıkartmak e, deyini lazım bir güzel bir rejisör, profesyonel uğrunda ki e, tiyatro o e, sentetik gibi e, bir şey. E, o şimdi o deyince televizyonda e, ses kaydı geldi. Hadi yazarız o kadar. Var kaç birkaç tane varınca yazma duble ama e, tiyatroda öyle olmuyor. Tiyatro, tiyatroda şimdi çıktın sahne, şimdi oynadın. Ondan sonra gittin e, kulisanın ardına, orada da biter senin işin. Ama orada da bitmiyor. Çünkü aktör e, işi biraz çok zor.
Şimdi hem de burada.
Şimdi hem burada. Rejisör dedi mi öyle yapma, şimdi onu yapacaksın, yoksa e, başa çıkamayacak bu işler.
Niçin siz not alırsınız seyredicilerin meraklığını Milli Tiyatrosuna bugünkü günler Mihail Georgievich?
Ben e, iilderim başımı seyredicilerimizin e, yönünde.
Yönlerine.
Neden? Çünkü son zamanlarda e, dediğim gibi e, başladılar bize gelmeye. Onlar artık nota koyarlar. Her zaman e, foyede e, bulunarken onlar o, orada resim çekerler, aktörlerin e, laf ederler. E, pek büyük bir e, alkış alırız her zaman onlardan. E, sanırım hani yüzümüzü karartmayacağız <laughs> bu sefer de.
Ne sizin bakışınıza göre yapır tiyatro önemli kültüra merkezi Gagauziya için?
E, bizim tiyatromuz, hatta başka da tiyatro, e, onların büyük davası var. Neden? Çünkü en baştan e, tiyatro üreder, tiyatro soruş koyar, tiyatro cevap verir ki seyredici anlasın. Ne demek istedi tiyatro, neymiş o tiyatro. Hem de bütün bizim yaşamamızın e, işlerini gösterir.
Nasıl tiyatro çalışır çekme dine gençleri tiyatrun ince sanatına?
Bakın şimdi bu bizim yeni premyerimizde olacak iki tane kız, genç, on altı on yedi yaşında. Ondan sonra bizim tiyatromuz açtı tiyatro stüdyosu, hangisini götürür İnce Zanaat öndericisi Natalya Paladi. Sekiz kişi var artık. Sanırım hani gelen yıla biz tekrar yapacağız, çizeceğiz. Hani gelsin küçücük olsun ya da büyükler olsun, gelsinler da anlasınlar neymiş o tiyatro. O kino değil, sinema değil. O bambaşka bir dünya.
Ne kadar sizde söyleyeceğim var, o kadar büyük saygı hem de sevmek tiyatro işini bakmadan ona, hani söyleyeceğiz kazanç parası artistlerde değil pek büyük. Siz hep kadar bulursunuz kuvvet kendinizde işleme ileri doğru, meraklandırma bizim Gagauziyanın yaşayanlarını ilerledilip bizim ana dilimizi
Şimdi öyle söyleyeceğim. Bütün aktörler, ince zanaatında çalışan kişiler, öyle hepsi bizim Gagauz'un yaşayanları da isterdi belki büyük para kabul etmek için ama bakın şimdi aktörler sadece parayla çalışmıyorlar. Onlar o, o tiyatronun sevgisini koyarlar. Ondan sonra bu e, e, candan çıkar. Ama e, onu da söyleyeceğim. E, dil çoktan değil de iki bin on sekizinde çıktı bir kanon, Gagauz kanonu, hani e, tiyatrocular kabul etsin e, e, para Gagauz dili için. Bazı kişiler ilerlemesi için e, bazı kişiler diyecek ki e, size para e, öderler, niçin size daha lazım para?
ilerlemesi için öyle.
Bakın e, aktörler başka yerlerde çalışmıyorlar. Çünkü aktör sabahleyin saat sekiz buçukta işe gelir, saat beş, beş buçukta çıkar işten. Başka yerler onları e, nereye gidip de kazanacaklar? O yüzden e, pek güzel bir kanondu. Hangisini e, yapmış e, Sayın Jekova, e, Sayın Karamit Elena, Jelezoglu.
Karamit, Jelezo.
E, bu yüzden e, şükür etmeyi isterim onlara.
Mihail Georgiyeviç, söyleseniz, ne soy zorluklarla karşı gelir teatro hazırlama hem de çekmeye deyni genç aktörları?
Genç aktörleri biz e, çağırırız onları, daima çağırırız onlarla e, başlayacağız gelen e, yıla da e, işlemeye, çünkü e, genç aktörler, aktörler lazım. Biz genç kalamıyoruz maalesef. E, artık e, kırkın e, yaşın üstü e, bütün aktörler. Ama e, üç beş beş kişi e, biraz genç var bizde ama sanırım hani gelen sene yaparız biz.
Bir şey ekskursiya gençler için yapırsınız mı?
Elbetki
Angıları tanışsınlar aktörlük işinden.
anaokulunda uşak bahçelerinden çok kişiler gelirler bize. Kulisanın arkasına e, bakmak isterler. Ondan sonra nerede biz değişiriz, bütün kostümleri gösteririz. Ondan sonra kılıçları ne varsa hepsini gösteririz biz. E, onlar pek merakla beklerler e, ki gelsinler, görsünler ne tiyatro, nice o tiyatro, nasıl yapıyorlar bu işleri. O yüzden de sanırım hani büyük bir iş yaparız biz.
Sağ olun. Programın da sonunda, çünkü önümüzde cumartesi günü Kasım ayın yirmi ikisinde nicä taa ileri söledim, Çadır-Lunga municipiyasında geçecek sekiz üfkeli karı spektaklinin premyerası. Sizin büyün var kolayınız, Mihail Georgiyeviç, tanışasınız bütün Gagauziyanın yaşayanlarına hem de misafirlerine bu premyeraya karşı.
İsterim söyleme, saygılı Gagauziyanın yaşayanları, bütün misafirleri Gagauziya'da ne varsa, hatta Moldova'da hepsi gelsin. Cumartesi, Kasım ayın yirmi ikisinde saat on altıda büyük bir premyera geçecek bizde Sekiz Üfkeli Karı. Ben sanırım hani siz bir buçuk saatin içinde hem azıcık ağlarsınız hem de gülersiniz. O artık size bağlı. Sanırım hani pek seveceksiniz, pek beğendireceksiniz bizim spektakli. Eve gelip de bütün ailenize anlatırsınız neymiş o spektakli Sekiz Üfkeli Karı. Sanırım hani pek önemli gelme tiyatroya. Siz gelin de görün. Sağ olun.
Çünkü bu olacak bir sürpriz gibi bizim yaşayanlara.
Büyük bir sürpriz bekler sizi ta foyeda. Foyeda bizim olacak bir sergimiz. Sergi derken milli kostümler değil ama o tarihin zamanında kostümler göstereceğiz biz. Bir de ufak ufak, onu da söylemeyeceğim. Hepsi gelsin de görsün.
Çok sağ olun Mihail Georgievich. Yani bulduğunuz vakit gene istedim çizgileme bakmadan, havaya bakmadan büyün hani denemekti sizde. Hep o kadar geldiniz, katıldınız, anlattınız. Ne soy spektakli bekler bizim yaşayanları gelen cumartesi gününde Kasım'ın yirmi ikisinde.
Sağ olun, sağ olun. Bekleriz.
Saygılı seyredeceğim Gagauziyanın yaşayanları, Gagauziya Gün Günden programası yaklaştı sonuna. Tabi istedim getirmesin aklınıza. Hani bugün bizde stüdyoda bulundu Çadır-Lunga Municipiyası'nın Dionis Tanasoglu adına Milli Gagauz Dramaturgiya Tiyatrosu'nun öndercisi Mihail Georgievich Gagauz. Kalın bizimle, kalın G R T kanalında.